Merhaba arkadaşlar, Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu güzel kar tanesi motif çalışmasını yapacağız. Gerçekten çok şık, çok güzel bir model. Hemen arkasını da göstermek istiyorum. Arkası da oldukça düzgün. Ee, arkadaşlar çok basit yapılan bir model. Ee, hemen ilerliyor. Ee, genelde bu motiften bebek battaniyesi yapıyorlar. E, yelek yapan var. Hatta bot patik yapan bile var. E, isterseniz hemen yapımına geçelim. Gerçekten siz de göreceksiniz. Çok kolay, çok basit bir model. Hemen şöyle iki renk ipim var. E, bebe ipi kullanıyorum. iki buçuk numaralı tığım var. Ve hemen krem rengi ipimle başlayacağım. Arkadaşlar öncelikle sihirli halkayla başlıyoruz. Sihirli halkayı bilmeyen arkadaşlar için şöyle bir halka oluşturuyorum ipimden. Şöyle parmağımla tutuyorum. Tığımı içinden geçirip şöyle bakın şurayı bırakmıyorum. Şöyle parmağımla tutuyorum ve bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Benim ilk trabzanım olmuş oluyor. Başını doluyorum tığımın, halkamın içine batıp ikili bir trabzan yapıyorum. Şimdi burada iki tane ikili trabzanım olmuş oldu. İki zincir, başını doluyorum. Yan yana iki tane ikili trabzan yapacağım. Şu anda size göstermek için biraz elimi kastığım için iki zincir çektim. Halkamın içine batıp ikili trabzan yapıyorum. Bir tane daha ikili trabzan yaptım. Şöyle biraz ipimden tutup sıkıyorum. Çok büyük oldu. İki zincir, tekrar başını doladım. Halkamın içine batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir ikili trabzan daha. Her ikili trabzandan sonra iki tane zincir çekiyoruz. İki zincir, yan yana iki tane ikili trabzan. Toplamda şöyle ikişer trabzanlarımız altı tane olacak. bir, iki, üç, dört, iki tane daha yapacağız şimdi. iki zincir. Şöyle yaptıkça şu ipten tutup çekebilirsiniz. iki zincir. Daha sonra tekrar iki tane ikili trabzan. Sayalım hemen. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane oldu. Şimdi kapatacağız. Toplamda altı tane e, ikili trabzanımız olacak. iki tane.
Şimdi burada iki tane zincir çektim ve bakın ilk çektiğim üç zinciri, üçlü zincirin bir, iki, üçüncü zincirini batırdım ve kaydırma yöntemiyle kapattım. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar ikinci sıraya geçeceğiz. Geçmeden önce genelde herkesin şikayet ettiği şu sihirli halkanın çözülme işine bir son verelim. Şöyle iyice sıktım ortayı. Herhangi bir ilmeğe batacağım. Şu şekilde. Şu sihirli halkanın içinden geçireceğim ilmeğini ve şu şekilde düğüm atacağım. Bakın bu şekilde, hatta bunu bir iki defa yapın. Kesinlikle sihirli halkanız çözülmeyecektir. E, genelde çoğu arkadaş bunu bilmiyor ve hemen şikayet ediyorlar. İşte biz ne kadar saklarsak saklayalım bizim sihirli halkamız çözülüyor. Benim için en kolay yöntem bu. Şöyle de saklıyorum. Hem de örerken elimizde takılmamış oluyor. Şöyle hemen üstün körü ben sakladım. Siz daha ayrıntılı bir şekilde saklarsanız bakın kesinlikle bu çözülmeyecek artık. Şimdi ikinci sıramıza geldiğimizde bakın şöyle ikili trabzan var önümde. Hemen şu trabzanın başına şu şekilde batırıyorum ve kaydırma yöntemiyle şu tarafa geç, yani şu ortaya geçmeye çalışıyorum şu anda. Şu boşluğa battım. Yine kaydırma yöntemiyle boşluğa geldim. Burada bir, iki, üç zincir çektim. Başını doluyorum ve ikili trabzan yaptım. İki tane ikili trabzanımız oldu. bir, iki, üç zincir çektim. Başını doladım. Aynı boşluğa iki tane ikili trabzan yapıyorum. Zincir çekmiyorum. Başını doluyorum. Hemen şu boşluğa iki tane ikili trabzan yapıyorum. Arada üç zincir, bir, iki, üç. Başını doladım. Yine aynı yere battım. İkili trabzan. Başını doluyorum. Zincir çekmeden boşluğa batıyorum. İkili trabzan yapıyorum yan yana iki tane. bir, iki, üç zincir. Aynı yere başını dolayarak battım. Yan yana iki tane ikili trabzan yaptım. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Sıramın sonuna geldim.
En son yuvama da battım ve burada hiç zincir çekmeden bakın ilk çektiğimiz zincirin üçüncü zincirine batırıp kaydırma yöntemiyle şu şekilde kapattım. Şimdi tekrar hemen önümdeki trabzanın tepesine batıyorum. Kaydırıyorum. Yuvama batıyorum, kaydırıyorum ve yuvama gelmiş oldum. bir, iki, üç zincir çektim. Başını doladım. Buraya zincirle beraber üç tane ikili trabzan yapacağım. Zincirle beraber üç tane ikili trabzanım oldu. bir, iki, üç zincir çektim ve yine aynı yuvanın içine batırıyorum ve üç tane ikili trabzan yapıyorum. Şu şekilde. Şimdi araya sadece bir zincir çekeceğim. Başını doladım. Yine şu yuvanın içine batıyorum. İkili trabzan yaptım. İkinci ikili trabzanım. üç. Araya üç zincir. Tekrar aynı yuvanın içine üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Bu şekilde. Araya bir zincir, başını doladım. Hemen bakın üç zincir çektiğimiz yuvaya batıp ikili trabzan yapıyorum. üç tane. Araya üç zincir. Tekrar aynı yuvanın içine üç tane ikili trabzan. Araya bir zincir ve bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Evet, ben sıra sonuna geldim. En sonki yuvamı bitirdim ve burada bir zincir çekiyorum ve yine çektiğim ilk zincirin üçüncü zincirine batırıyorum. Tam tepesine kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Burada yine benim yuvamın ortasına gelmem lazım. O yüzden şöyle tek tek trabzanların başına batarak kaydırma yöntemiyle tam şu boşluğa gelmeye çalışıyorum. Boşluğun içine de battım. Kaydırma yöntemiyle geldim. Şimdi burada tekrar bir, iki, üç zincir çektim. Şimdi arkadaşlar son sıramızı yapıyoruz. Burada başını doluyorum. Bu sefer zincirle birlikte dört tane ikili trabzanımız olacak.
Son sıramız dört tane ikili trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincirimi çektim. Başını doladım. Tekrar aynı yuvanın içine dört tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç ve dört. Burada tekrar bir zincir çekiyorum. Hemen diğer yuvaya batacağım. Diğer yuvaya battım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç zincir. Tekrar aynı yuvanın içine batıp dört tane daha ikili trabzan yapıyorum. iki, üç, dört. Araya bir zincir çekiyorum ve bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben son sıramı da bitirdim. Burada bir zincir çekiyorum ve yine üçüncü zincirimin en üst bölümüne üçüncü zincirini batırıyorum. Kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. İki zincir çekeceğim burada, iyice sıkacağım ve ipimi keseceğim. Hemen şu şekilde göstermek istiyorum. Şu anda bu şekilde pek fazla bir şeye benzemiyor. E, mavi çerçeveyle çerçeveledikten sonra harika bir şey olacak. E, kremle yapabileceğimiz e, sıra bu şekilde. Hemen maviye geçiyorum. Maviyle de iki sıra geçtikten sonra modelimizi bitirmiş olacağız. Hemen mavime bir düğüm atıyorum. Uzunca bir düğüm atalım ki saklaması kolay olsun. Bakın hemen şöyle tepe noktasına şuraya bağlayacağım. Şu şekilde. Şimdi bu bizim birinci sık iğnemiz oldu. Hemen bir tane daha yapıyorum. İki oldu. Daha sonra şu trabzanların aralarına sık iğne yapacağız sadece, bakın. Şöyle iki trabzanın arasına batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Yandaki trabzanın arasına battım. Sık iğne yaptım. Onun yanındakine battım. Sık iğne yaptım. Şimdi buraya geldik. Şöyle şurayı biraz yavaş göstermek istiyorum. Başını doladım. Şu tek zincir çektiğimiz yere doladım ve ikili trabzan yaptım. Şimdi tekrar doluyorum. Şuraya yapacağım ikili trabzanı. Bakın alttan aldım.
Ve buraya da ikili trabzan yaptım. Bu yaptığımız işlem kar tanesi e, görünümü vermemize yardımcı olan e, bir işlem. Hemen başını doladım. Bakın yine üstteki tek zincir çektiğimiz yere batırdım. İkili trabzan yaptım ve modelimiz bu şekilde olacak. Şimdi başını dolamadan yine trabzanlarımın tek tek aralarına batıp sık iğne yapacağım. bir, iki, üç. Şimdi tam bu tepe noktasına geldim. Tepe noktasına, tepe noktasının içine bir, iki, üç tane yapıyorum. Şimdi tekrar bakın trabzanların arasına geldik. bir, iki, üç. Şimdi yine şu araya geldik. Başını doladım. Hemen buraya batırdım ve ikili trabzan yaptım. Başını doladım. Hemen şu alttaki şuraya şöyle ipimi uzatarak yapıyorum ki bir sıkma olmasın orada, bir eğilme olmasın. Şöyle ipinizi yukarıya doğru uzatabilirsiniz. Şimdi hemen tekrar yukarıya battım. İkili trabzan yaptım. Daha sonra başını dolamadan tekrar trabzanlarımın arasına batıyorum. Bu şekilde tek tek batıyorum. Bakın tam ortaya geldim. üç tane. bir, iki. Şurada artık ipimi de arada ben yürütüyorum çaktırmadan. <laughs> üç tane oldu. Hemen trabzanlarıma geldim. Ve tek tek trabzanlarımın içine batıp bu şekilde arkadaşlar devam ediyoruz sıra sonuna kadar. Evet arkadaşlar, son sırama geldim. Onu da şimdi yine beraber yapalım. Bakın şuradaki ipimi de şöyle arkaya alıyorum. Onunla birlikte örüyorum ki içeride kaybolsun. Evet bakın şurayı yaptım. Tekrar ben trabzanlarımın arasına batırarak sık iğne yapıyorum. Şimdi ilk başladığımızda burada iki tane sık iğne yapmıştık. Tekrar aynı yere batıp bir sık iğne daha yapıyorum. Burada da üç tane sık iğnemiz olmuş oluyor. Ve ilk yaptığım sık iğnenin tepesine batırıyorum. Kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Bu sıramız da bu şekilde bitmiş oluyor. Şimdi burada artık ikili trabzan yapacağız. Son sıramız.
bir, iki, üç zincir çektim. Başını doladım. Aynı yere battım. Bu tepe noktalarında bir zincir çekiyoruz. üç tane zincir çekiyorum. Ee, hemen aynı yere batıyorum. Bir ikili trabzan yapıyorum. Diğer üç e, uç noktalarda da bir trabzan, araya bir zincir, yine aynı yere bir trabzan daha yapıyorum ki büzüşme olmasın. Şimdi bu e, ilk noktayı bu şekilde yaptık. Daha sonra tüm trabzanların tepesine birer tane ikili trabzan yapacağım. Daha doğrusu sık iğnelerin tepesine şöyle ikili trabzan yapıyorum. Tek tek batarak. İkili trabzanlarımı tek tek hepsine birer tane batırarak yapıyorum. Benim en çok e, severek yaptığım yer bu mavi e, bölüm. Gerçekten çok hoşuma gidiyor çünkü kar tanesi halini alıyor ve gerçekten çok hoş görünüyor. Bebek battaniyeleri muhteşem olur diye düşünüyorum. Kırlent de çok güzel oluyor bunlarda. Bu şekilde bakın tam şu tepe noktasına gelene kadar tek tek batıyoruz. Bakın tam tepe noktasına geldim. Tepe noktasına bir tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Başını doladım. Yine aynı yere bir ikili trabzan daha yapıyorum ki kasılmasın. Daha sonra tek tek ikili trabzan yapmaya devam ediyorum. Bebek ipleriyle çok güzel görünüyor. Şal ipiyle acaba şal olur mu diye de düşündüm ama hiç denemedim. E, şal ipiyle de örmeyi düşünüyorum. E, yıldız şal yapmıştık önceki videolarımızda. E, bu kar tanesiyle de çok güzel şal olur diye düşünüyorum aslında. Onu da deneyeceğim en kısa zamanda. Evet, yine üç uç noktasına geldik. Bakın uç noktamız burada. Hemen buraya batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Başını doladım. Tekrar aynı yere batıyorum. Ve ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra e, modelime bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuma geldim. Yine her zaman yaptığımız gibi burada çektiğimiz zincirin üçüncü Teline battım. Kaydırma yöntemiyle şu şekilde kapattım. Şimdi ben bunu burada iki zincir çekip bırakırsam şurada kötü bir görüntü olacak. O yüzden çeviriyorum. Şurada herhangi bir ilmeğe batıyorum. Şöyle. Şöyle kaydırma yöntemi yaparak aşağı iniyorum. Tekrar aşağıda bir ilmeğe batıyorum. Kaydırma yöntemiyle aşağı iniyorum. Orada da kesebilirsiniz. Böyle benim yaptığım gibi aşağı kadar kaydırma yöntemiyle aşağı inebilirsiniz. Bakın şu şekilde ben aşağıya inmiş oldum. Burada iki tane zincirimi çekiyorum. Sıkıyorum. İpimi kestim. Ve hemen burada ipimi saklıyorum. Tepeden e, kesince saklasanız da çok hoş olmuyor. Hoş bir görüntü olmadığı için ben böyle bir yöntem buldum. Çok da güzel oldu. Şöyle şimdilik ben üstün körü şöyle sakladım ipimi. Siz de ayrıntılı bir şekilde saklarsınız. Şöyle hemen çevirip gösteriyorum. Bakın yaptığımız yer ve burası. Gerçekten güzel oluyor böyle. Dediğim gibi tepeden kesebilirsiniz de. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Birleştirmeye gelince arkadaşlar vaktimde olduğu için şu anda onu gösteremiyorum. Bakın şu şekilde dikebilirsiniz. Eğer bebek battaniyesi yapacaksanız herhangi şal da yapabilirsiniz. Şal ipiyle. Şu şekilde iğne ile dikebilirsiniz. Üçüncü şuraya gelecek. Veya tığ yöntemiyle bakın şuraya kadar ördünüz. Şu ortada bir zincir çekeceksiniz. Bir zincir çekin ve şuraya batın. Daha sonra birbirine şunları bağlayarak e, örebilirsiniz. Şu şekilde. E, evet arkadaşlar, bu şekilde umarım ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Sizin için e, yararlı bir video olmuştur. Eğer kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna tıklarsanız, e, videomu beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. E, arkadaşlar eğer sormak istediğiniz sorularınız varsa, e, merak ettiğiniz örgüyle ilgili konular varsa Papatyanın Örgü Dünyası adlı Instagram hesabıma tıklayabilir. Hemen bu videonun altına e, linkini koyacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sorularınızı muhakkak cevaplayacağımdır. Ee, arkadaşlar bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle.